Cezalandırılmayacak iseniz, onu geri çevirsenize, şayet iddianıza doğru iseniz. Fakat ölen kişiye gelince, eğer o rahmete yaklaştırılanlardan ise, ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti vardır.
Naim cennetleri vardır. Evet.
Eğer o sağın adamlarından ise, ey sağcı, sana sağcılardan selam. Ama yalancıyı sapıklardan ise, işte ona da kaynar sudan bir ziyafet vardır. Ve cehenneme atılma vardır. Kesin gerçek budur işte. Öyle ise Rabbini o büyük ismiyle tesbih et diye böylece birkaç ayet yalnız bu. Yalnız tek ayet değil.
İki ayet olması lazım arka arkaya. Evet.
Evet, Vakıa suresinde 87. Geçebilirsiniz.
Şimdi söyleyince aklıma geldi işte. Numarası.
Demek ki insanoğlunun cehennemi cehaletidir.
Evet.
Cenneti ise irfaniyet ve kemalatıdır. Bir insan irfaniyet ve kemalatlı ise o kişi mutlu olur. Her ne olursa olsun o ayetlerin veya da hadis-i şeriflerin doğrultusunda herhangi bir olayla karşı karşıya kaldığı zaman kendi mutluluğunu hisseder. Bu mutluluğu onun aynı zamanda cennetidir. Dünyadaki cennettir. Elbette bu alemden alem ahirette intikal ettiği zaman bir vahdaniyet alemi, bir ruh alemine intikal ettiği zaman orada da zaten bu vücut yok ama bu vücut fanidir. Bu aleme kalacaktır. Ama sizin ruhaniyetiniz orada latafet aleminde latif bir elbise giyecektir. Latif bir elbise giydiğiniz zaman artık siz bütün soru ve cevaplara muhatap olursunuz. Zaten burada olmuşsunuz.
Evet.
Onun için büyük veliullahlar şöyle diyorlar. Diyorlar ki dünyada iken siz Cenab-ı Hak'la beraber iseniz alem-i ahirette de Cenab-ı Hak'la beraber olursunuz. Burada Cenab-ı Hakk'ı şuhud etmiyorsanız orada da Cenab-ı Hakk'ı göreceğinize uğraşmayın. Göremezsiniz. Canım ben burada ibadet ve taat yaptım. Cenab-ı Allah bana oradan ihsan edecek. Halbuki ayet-i kerimede suresinde ne diyor? İsra suresinde ne diyor? 79. ayet-i kerimesi İsra suresi 79. ayetinde. Ve mâ kâne fî hâzâ âmâ fevvel ahirete âmâ ve adallu sebîlâ. Dünyada ama olanlar ahirette de amadırlar diyor. Şimdi burada sen ama nedir? Görmeyendir. Görmüyorsun, görmeye alışmamışsın. Cenab-ı Hak bütün zerreden küreye kadar zatını ilan ettiği halde Onu örtecek başka hiçbir varlık olmadığı halde, ondan büyük bir varlık olmadığı halde ayan beyan kendisini sergilemiş. Nereden sergilemiş? Zatının tecellilerini sıfatlarından sergilemiş. Bütün sıfatlar onun nefsidir. Kıyam bir nefsi diyoruz. Kıyam nefsi, Allah nefis sahibidir. Peki Allah'ın nefsi nedir? Allah'ın nefsi sıfatlarıdır. Sıfatlarından kendisini ilan etmiş. Ve sıfatlarından da fiillerine baktığımız zaman bir hayvan fiili ise hayvan diyoruz. İnsan da olsa hayvan fiili görürse hayvan gibi insan diyoruz.
Evet, aynen öyle.
İnsansa insan fiili diyoruz. Kamilse kamil fiili diyoruz. Yani Cenab-ı Hak hakikaten her şeyiyle ayan beyan açıkta olduğu halde biz bunu mürşid-i kamilimizden, pirimizden bu tahsili yapmamışız ve gözlerimiz bu alemde yaşadığımız müddetçe açılmamış.
Evet.
Burada ama kalmışız. Bu kardeşimiz ahirette de amadır. Çünkü orada Cenab-ı Hak burada ne kadar namaz kılarsa kılsın, ne kadar ibadet ve taat yaparsa yapsın, zaten o namazları niçin kılıyordu? O oruçları niçin tutuyordu? O Kur'anları niçin okuyordu? Bunun gönlündeki olan o hicaplar açılması içindi. Hicaplar ikidir. Bunu hiç unutmayın. Bir, zulmani hicaplar. İki, nurani hicaplar. Zulmani hicapları bizim pirimiz Muhammed Nuri Arabi Hazretleri kısa ve öz olarak fena fillaha kadar olan demde bunları yırtar atar diyor. O kadar basit. Yani şu kadar şunu yapacaksın. İşte emmare, levvame, mülüme, mutmaine, raziye, merziye. Safiye kadar geçersen sen bu zulmani hicapları yırtacaksın dememiş. Evet, bunların hepsinin yekunu zaten 3 madde. Fena-i efal, fena-i sıfat, fena-i zat yaptığınız zaman bu teferruat olarak saydığım maddelerin 3 maddede Pir Hazretleri toplayıvermiş. İşte hakikat zat veliullah'ın ifadesi budur. Bir sıfat veliullah'ın veya bir efaliyün veliullah'ın ifadesiyle zatün veliullah'ın ifadesi arasındaki farkı gördünüz mü? O kadar basit ve net. Onun için siz bilhassa bu üç zulmani perdelerinizi yırttığınız zaman hicabınız açılır. Fena yapmadıktan sonra hicabınızın açılmasını beklemeyin. O zaman aleme ahirete geçince ister tahsilinizde olsun ayan beyan bütün Cenab-ı Hakk'ın zatının Rahman sıfatlarından seyredersiniz. Yani Rahman sıfatı deyince ayrı, başka sıfat deyince ayrı değil. Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları Rahmandır. Ama yeter ki senin bakış açın değişik olsun. Gözlüğünü değiştirirsen, gözlük numaranı değiştirirsen o zaman her varlık Cenab-ı Allah'ın kemalatıyla açığa çıkandır. Nakıs hiçbir sıfatı yoktur Cenab-ı Allah'ın.
Cenab-ı Hakk'ın nakıs sıfatı olmuş olsa Cenab-ı Hakk'a eksiklik isnat etmiş oluruz.
Haşa.
Haşa, öyle şey olmaz. O zaman demek ki biz bir kişide eksiklik görüyorsak, nakısiyet görüyorsak bilin ki sizin eksikliğinizden mütevellit, eksik bakışınızdan mütevellit. Gözlüğünüzü değiştirin. O gözlük irfaniyet gözlüğünü takın. O zaman göreceksiniz ki hakikaten o kişi artık ayan beyan görmeye başlayacaktır. Yani gözümüzün açılmamasına imkan ve ihtimal yok. Hele hele tevhid el, bak biraz evvel ilahide okudu. Bugün görmeyenler yarın görürler diyor.
Uyanmıyor. Evet.
Bugün görmeyenler yarın elbette görecek.
Bugün uyanmayan yarın uyanır.
Üzüntüye gerek yok. Ama yeter ki sadakat gösterin.
Evet.
Yeter ki daimlik yapın. Yeter ki teslimiyetiniz tam olsun. Bugün gözlerinizdeki hicaplar açılmadı. Zulmani perdeleri yırtmadınız. Ben 15 sene geçti, 20 sene geçti, açılmadı ya. Ulan benden ne köy olur ne kasaba olur deme. Yeter ki sıdk ile bağlan. Ondan sonra mutlaka günü saati gelince bunu siz zevk edeceksiniz. Asr-ı Saadet'te bile Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir kişi geliyor.